Son günlerde Ege Denizi bir hayli aktif. AFAD'ın yaptığı açıklamaya göre 28 Ocak 2025 tarihinden beri bölgede 400 aşkın deprem meydana geldi. Deprem Araştırma ve Uygulama Merkezi Müdürü Profesör Doktor Hasan Sözbilir yaptığı bir açıklamada bu durumu açıklarken deprem fırtınası tabiri kullandı. Bölgede çok sayıda aktif ve pasif volkan olduğunu zaten biliyoruz. Bildiğimiz kadarıyla bölgede son patlama 1650 yılında günümüz kıyılarına yalnızca 200 kilometre yakında bulunan Santorini Yanardağı'nın bir parçası olan Kolumbo Yanardağı'nda gerçekleşti. Kolumbo hala aktif bir yanardağ ve 2022 yılında hazırlanan rapora göre mevcut yanardağ magma odasında genişleme olduğu ve gelecek yıllarda patlama olasılığı olduğu ortaya çıktı. Kolumbo deniz altında kalan bir yanardağ olduğundan patlaması durumunda tsunami yaratma olasılığı oldukça yüksek. Ayrıca salınan zehirli gazlar tüm Ege kıyılarını, hatta tüm ülkeyi ciddi şekilde etkileyebilir. Kimseyi korkutmak istemem ama
Yalnız orası patlarsa hepimize Allah'a ısmarladık.
Anladım.